Frezeleme bölümünde 3 Eksen Pro ve 4 Eksen Pro'ya gelen barel takım tipleri. Barel takımlar ile kesim yapmak inanılmaz miktarda zaman ve para tasarrufu sağlayabiliyor. Şimdiye kadar yaptığınız operasyonların bu takımları destekleme seçeneği yoktu. Bu takımların hızla tercih edilir hale geldiği zamanlarda sizler için 3 Eksen Pro ve 4 Eksen Pro takım yollarında barel takım seçeneklerini ekledik. Desteklenen barel takım tiplerimiz standart, gelişmiş, tanjant ve lens takım tipleridir.